on beş Temmuz sonrası tutuklanan ve müebbet hapis cezası alan Harbiyeli öğrencilerden Taha Furkan Çetinkaya'nın annesi Melek Çetinkaya hak mücadelesine devam ediyor.
Ben Melek Çetinkaya, askeri öğrenci annesiyim.
Sosyal medya hesabından açıklama yapan anne Çetinkaya, on beş Temmuz akşamı terör saldırısı var diye harp okulu öğrencilerini İstanbul'a yola çıkarttıklarını bir kez daha hatırlattı.
Malumunuz on beş Temmuz darbe gecesinde askeri öğrencilere terör saldırısı var denerek sokağa çıkardılar ve bunun sonucunda askeri öğrencilere yaşları on dokuz, yirmi, yirmi iki olan çocuklara müebbet cezalar verdiler.
Adalet Bakanlığı'na seslenen Çetinkaya, askeri öğrencilere ilk dereceli mahkemede verilen ve iki yıldır bekletilen karar dosyalarının bir an önce sonuçlandırılmasını istedi ve çocuklarımızın beraatini ve tahliyesini talep ediyoruz sözlerini kullandı.
Çocuklarımız yedi kişilik koğuşlarda kırk dört kişi kalıyorlar. Bundan Adalet Bakanlığı'nın haberi olduğunu düşünüyorum. Artık bir an önce bu adaletsizliğe son vermelerini, bir an evvel Yargıtay'da olan dosyalarımızın veya istinafta olan dosyalarımızın bakılarak askeri öğrencilerin masumiyetlerini tekrar e, gözden geçirerek çocuklarımızın tahliyesini ve beraatini bir an evvel Adalet Bakanlığı'ndan talep ediyorum.